Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, iki sıralı, iki renkli, çok cici bir model. Ben çok beğendim, beğenerek hazırladım. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olur. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin. Modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız altı ve katları arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. Sizler bu sayıyı dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur arkadaşlar. Yetişkinler için de hırkalar, yelekler, dilediğiniz her alanda bu modeli kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen beşinci zincirime bir, iki, üçlü trabzan. Aynı noktaya üçlü trabzan, kenar zincirimle üç tane trabzan olarak sayıyorum. üç tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum. Hemen altıncı zincirime üçlü trabzan. Aynı noktaya çalışıyoruz. Başta yarım model için üç tane trabzan çalıştık. Şimdi tam model, yani beş tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Başta ve sonda yarım modelle başlangıç. Şimdi beş trabzanı çalıştım. üç tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum. altıncı zincirime üçlü trabzan. Tekrar aynı noktaya beş tane üçlü trabzan çalışıyoruz. üç, dört ve beş. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir atlıyorum. altıncı zincirime yarım model yapacağız arkadaşlar. Aynı noktaya iki tane üçlü trabzan. Bu kalan zinciri de bakın en son zincirime Bir kaydırma çalıştım ve burayı da trabzan olarak saydık. Modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci sırada renk değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekelim, sökülme yapmasın. Bakın şimdi birinci sırayı tamamladık. İkinci sırada renk değiştiriyoruz. Şimdi modelimizi burada ipimizi bıraktık. Buradan değil, baştan başlıyoruz. Bakın buradaki dört zincirimin en üst tepe noktasına hemen diğer rengimi geçiriyorum. Bir tane zincir. Bu kalan ipimi de arada yürüteceğim. Şu şekilde. Evet, iki tane ya da üç tane zincir çekebilirsiniz. Sadece ipi dolamak için. Aslında normalde bir ya da iki zincir çekmemiz gerekiyor ama sıkıntı yok. Sade bu sıra için hiç ip koparmadan çalışacağız arkadaşlarım. Bakın şimdi burada ikinci sıramızda ne yapıyoruz? Burada iki zincir olarak sayalım. üç, dört. dört zincirimizi bu şekilde çektim. Tığımı sardım. Bakın burada üç zincir boşluğum var. Altta da beş tane zincir boşta bıraktık. Şimdi bu en alttaki zincire bakın. Zincire batmıyorum, boşluğuna batıyorum. Boşluğuna battım ve burada bir ikili trabzan, bir iki zincir, tekrar alttan bu şekilde geçiyorum ve ikili trabzan. Bir tane V oluşturdum. bir, iki, üç tane zincir. Burada beş trabzanım var. bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Tekrar bakın. Buradaki üç zinciri, alttaki beş zinciri ikisini bir şu şekilde araya alıyorum. İkili trabzan, iki zincir, tekrar bakın boşluğa batıyoruz arkadaşlar. Zincire batmıyoruz. Tekrar ikili trabzan, bir V daha oluşturduk. üç zincir. Buradaki beş trabzanın üçüncüsü, yani tam ortası bir sık iğne. üç tane zincir. Tekrar bu üç zincirle beş zinciri şu şekilde ortaya alıyorum. Boşluğa batıyorum. İkili trabzan, iki zincir, tekrar aynı şekilde ikili trabzan, bir, iki, üç tane zincir. Bu en sondaki trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin ikinci sırasını tamamladık. Bu ikinci sıradaki ipimizi hemen birinci sıradaki ipimin arasından şu şekilde bakın yukarıya içerisinden bir kaydırma çalıştım. Hafif ipimi toparlıyorum, daha düzgün dursun. Şimdi modelin üçüncü sırasına geçiyoruz. Üçüncü sırada ne yapacağız arkadaşlar? İlk sıranın aynısını tekrar edeceğiz. Tek fark olarak başlangıçta yarım model, tam model, tam model, bitişte de elbette yarım model bir bütünlük sağlaması için başta ve sonda yarım model çalıştık. Şimdi üçüncü sırada aynı işlemi yapacağız. Tek fark olarak tam modeller yapacağız. Bakın şimdi bir tane zincir çekelim. Buradaki sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Buradaki V'nin içerisine bir, iki, üçlü trabzan. Tam model yapacağımız için beş tane üçlü trabzan yapıyoruz. üç. Tek fark o arkadaşlarım. Yani yoksa her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın şimdi tam model yaptım. bir, iki, üç tane zincir. Diğer V'nin içerisine geçiş yapıyorum. Tekrar beş tane üçlü trabzan, yani tam model çalışıyorum. üç, dört ve beş. beş tane trabzan, üç tane zincir. Bakın diğer burada V'min iki zincir boşluğuna geçiyorum. Tekrar beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlarım. üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı tamamladım. Şimdi bu kenardaki şu ya da buraya da batabiliriz, buraya da. Burası biraz sıkı oldu çünkü orada ipi doladık. Yani fazla olan ipi doladığım için biraz sıkı oldu. Bir sık iğne yapıyorum, bir zincir çekiyorum ve üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık. İlk model iki yarım iki tam, ikinci model üç tane tam model. Bakın hemen diğer rengimi, bu ipimi burada bıraktım, diğer ipime geçtim. Hiç ip koparmadan çalışıyoruz arkadaşlar. Buradaki sık iğnemin üzerine geçiş yapıyorum ve bir tane sık iğne yaptım. Bakın şimdi burada bir, iki, üç tane zincir, üçüncü trabzanımın tepe noktasına sık iğne, üç tane zincir, tığımı sardım. Bakın şimdi V'leri nereden çalışıyoruz? Şurada Bakın burada üç zincirim var. Burada üç zincir, burada üç zincir. İlk ikinci sırada yaptığım gibi bu üç zinciri araya alıyoruz. Şu alttaki sarı ipi, şu sarı ipin üç zincir boşluğuna ikili trabzan, iki tane zincir, diğer trabzanımı da diğer üç zincir boşluğuma yapıyorum. Bakın bu şekilde. Aslında buradaki işlemle aynısı. bir, iki, üç tane zincir, üçüncü trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. Tekrar üç tane zincir, tığımı sardım. Bu üç zinciri araya alacağız. Bu alttaki sarı ipli olan üç zincirimin boşluğuna geçiyorum. İkili trabzan, iki zincir, diğer trabzanımı da diğer üç zincir boşluğuma. İkili trabzan. Bakın tekrar şu şekilde V'ler oluşturmuş olduk. üç tane zincir, üçüncü trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. Tekrar üç tane zincir, bu en sondaki sık iğneme de bir tane sık iğne. Bu sık iğneleri biraz gevşek tutalım arkadaşlar. Yani bu kenarlar kasma yapmasın, hafif gevşek. Eliniz eğer sıkıysa bunu yarım trabzanda yapabilirsiniz. Baktınız çok gergin oluyor burası, yarım trabzanda çalışabilirsiniz. Bakın diğer rengimi hemen tığıma geçiriyorum. İpimin arasından bir kaydırma çalıştım ve yukarıya çıkardım. Bakın. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört sıra çalıştık arkadaşlarım. Şimdi beşinci sırada ne yapacağız? İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. bir, iki, üç, dört. Tığımı sardım. Buradaki sık iğneme iki tane üçlü trabzan. dört zincirimizle beraber üç trabzan olarak sayıyoruz. Bakın ilk sırada yaptığım işlemin aynısı. üç tane zincir. Buradaki V'nin içerisine şimdi tam model yapıyoruz. İlk sırayı tekrar ediyoruz arkadaşlar. Çok kolay ve örmesi çok zevkli. İki renkle çalışması da çok kolay çünkü hiç ip koparmıyoruz. Evet, beş tane trabzan, üç tane zincir. Buradaki V'nin içerisine de tekrar beş tane üçlü trabzan. İlk sırada olduğu gibi başta yarım trabzan, sonda yarım trabzan, ortalarda tam, pardon, başta yarım model, sonda yarım model, ortalarda tam model. Yani ilk sırayı tekrar ediyoruz şu an. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine de Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Bakın ilk sırayı tekrar ettik. Bir zincir çekiyorum. İpimi burada bırakıyorum. Tekrar diğer rengimi bu köşede bıraktığım için hemen buraya geçiyorum. Bir kaydırma, hatta bir zincir de çekelim. Şimdi burada tekrar ikinci sırada yaptığımız işlemin aynısı. bir, iki, üç tane zincir. Buradaki üç zinciri bırakıyorum. Bu alttaki üç zincirime boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, iki tane zincir, diğer üç zincir boşluğuma da ikili trabzan. Bakın bu şekilde ikinci sırayı tekrar ediyorum. üç tane zincir, üçüncü trabzanıma sık iğne, üç tane zincir. Bu alttaki sarı ipimle olan üç zincirin boşluğuna batıyorum. iki zincir, diğer üç zincir boşluğuma ikili trabzan, üç zincir, üçüncü trabzanıma bir sık iğne, üç tane zincir, tekrar üç zincir boşluğuma, şu ipimi şu tarafa alalım. üç zincir boşluğuma ikili trabzan, iki zincir, diğer üç zincir boşluğuma da aynı şekilde ikili trabzan, üç tane zincir, tekrar üçüncü trabzanımın üzerine bir sık iğne, daha sonra bu ipimizi tekrar yukarı çıkarıyoruz arkadaşlar. Hep bu şekilde devam edecek. Çok kolay, çok zarif bir model. İnşallah doğru anlatabildim. Modelin her iki yüzü de aynı. Yani dilediğiniz tarafı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada modelimizin bakın büyütülmüş hali bu şekilde oldu. İki tarafı da aynı güzellikte. Gerçekten ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, bakın bu şekilde modelimiz. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.